Sana bugün iş yok mu? Evet, bugün Biraz fazla.
Biraz fazla geldi.
beş sene olacak örgü ayakkabılara başlayalı. Örgü ayakkabılar tamamen dışarıda giyilebiliyor. Ayak numarasına göre istenen modelden ve renkten örüyorum. Ee, aynı zamanda isteyenler içeride de giyebiliyor. Ben örgüyü zaten biliyordum. Birazcık da annem vesile oldu. Onun amacıyla bir de e, sadece farklı bir ürün üretmek istiyorum. Çünkü herkes patik örüyor ya da her çeşit ayakkabı var ama örgü ayakkabı olmadığı için değişik olmasını istedim. İlk önce e, taban alıyorum ben. Tabanların üzerinden ayak numarasına göre kalıp çıkartıyorum. İçini hazırlıyorum. Yumuşaklığını, e, ortopedik isteyenleri onlara ayarlıyorum. En sonunda da istenen renkten üst kısmının e, örüyorum ve taban bittikten sonra modelini oturtturuyorum. Bayağı bir zaman alıyor ayakkabıyı almak. Özellikle e, model kurmak daha çok zaman alıyor. Daha sonrasında bir haftada bitiyor bir ayakkabı. Talep oldukça yoğun. Özellikle e, yurt içi ve yurt dışına gönderiyorum. Daha çok İngiltere, Amerika o tarz yerlere gönderiyorum.